Şimdi buna geçmeden önce kısaca şöyle kesir çeşitlerinden bahsedelim. Demiştik ki kesirler aslında ikiye ayrılır. Yani basit kesir ve bileşik kesir. Şöyle yukarıya kesir yazıp ikiye ayırmıştık. Basit kesirler payı paydasından küçük olan kesirlerdir. Yani bir bölü iki gibi, üç bölü beş gibi, on bölü yüz gibi kesirler. Bileşik kesirlerse yukarısı büyük olan, yani payı paydasından büyük olan kesirlerdi. üç bölü iki gibi, beş bölü üç gibi, yüz bölü on gibi olan kesirler. Bir de tam sayılı kesirler vardı. Biz bunu üçüncü tür olarak göstermiştik. Eski bazı kitaplarda bileşik kesir ve tam sayılı kesiri aynı ifade içerisinde işliyor. Bizim için iki ya da üç olması sıkıntı değil. Neden aynı ifade içerisinde işliyor? Çünkü bileşik kesirler tam sayılı olarak yazılabilir. Tam sayılılar da bileşik olarak yazılabilir. Neydi tam sayılı kesirler? Mesela bir tam bir bölü iki, üç tam on bölü yirmi beş gibi önünde bir tam sayı olacak. Yanında da bir basit kesir olacak şekildeki kesirlerdi. Şimdiki konumuz işte bileşik ve tam sayılı kesirlerin birbirine çevrilmesi olacak. İlk önce tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim. Tam sayılı kesir bileşik kesre çevrilir iken tam kısım kesrin paydası ile çarpılır. Bu çarpıma pay eklenir. Bulunan sayı paya yazılır. Payda aynen kalır. O hocam bir şeyler okudunuz da ne demek istediğinizi anlamadık. Ben tekrar şöyle anlatayım. Aynı örneği yazayım. iki tam üç bölü dört. Bu nasıl bir kesir? Tam sayılı. Nereden anladım? Önünde iki tam var bakın. Bunu çikolata örneğiyle açıklarsak iki tane çikolata yedik. Üçüncü çikolatayı dörde bölüp üç parçasını yedik. Peki bunu bileşikle göstermek istiyorum. Şekil üzerinde bunu daha önce yapmıştık, görmüştük ama bu çok daha kolay bir yöntem. Ne yapacağız bu yöntemde? Hemen şu rengi değiştirip göstereyim. Önce şu dört ile ikiyi çarpacağız. Daha sonra da şununla toplayıp yukarıya yazıyoruz. Yapıyorum. dört kere iki sekiz. sekiz üç daha on bir. Bölü aşağıyı olduğu gibi geçiriyorum. Aşağıda dört olduğu için aşağıya da dört yazıyoruz. Peki hocam gerçekten bu böyle mi? İsterseniz şekil üzerinde de görelim. Bir tane çikolata çizdim.
Bir çikolata daha çizdim. Bir çikolata daha çizdim. Tabi bunların hepsi aynı. Benimkiler pek benzemese de üçü de aynı çikolata. Şimdi ben bunu iki tam üç bölü dört olarak göstereceğim. Bir çikolatanın hepsini yiyorum. İkinci çikolatayı da yiyorum. Üçüncü çikolatayı dörde bölüp üç parçasını yiyeceğim. dörde bölüyorum. üç parçasını yiyorum. bir, iki, üç. O zaman kesrim ne oluyor? iki tam üç bölü dört. Yazdığım iki tam üç bölü dört kesrini bileşik olarak nasıl yazabilirim? Biraz önce formülle ya da kolay yol olarak şunu gösterdik. Şekille de şu şekilde yazıyordum. Kesir çizgisini çizdim. Her çikolata dörde bölündüğü için her çikolatayı dörde bölüyorum. Şöyle ortadan ikiye böleyim. Bir daha ikiye böleyim. Bakın her çikolatayı dörde böldüm. Her çikolatayı dörde böldükten sonra artık bütün parçalar eşit olduğu için kaç parça yediysem ya da boyaladıysam yukarıya yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Gördüğünüz gibi iki tam üç bölü dört kesri on bir bölü dörde eşitmiş. Şu gösterime ben tam sayılı kesir diyorum. Şu gösterime ben bileşik kesir diyorum. Ve bu gösterim bu gösterime eşittir. Dolayısıyla dedik ki tam sayılar bileşik, bileşikler tam sayılı olarak yazılabilir. Ama bundan sonra böyle uzun uzun şekille yapmak yerine şu şekilde yapıyoruz. iki ile dördü çarpıyorum. Üzerine üç ekleyip yukarıya yazıyorum. Aşağıdaki dördü de değiştirmeden aşağıya koyuyorum. Neden değiştirmiyorum? Kesri bozmamam lazım. dörde böldüysem yine dörde bölmem gerekiyor. Şimdi bununla ilgili örneklere bakalım. Aşağıdaki verilen tam sayılı kesirleri bileşik kesre çeviriniz. İsterseniz kolay aklımda kalsın derseniz şöyle de yapabilirsiniz. Şuraya çarpı, şuraya artı da koyabilirsiniz. iki kere üç, altı. altı bir daha yukarıya yazıyorum. yedi. Aşağıya yazdım. üçü olduğu gibi yazdım. üç. Kesir çizgisi çizdim. dört kere sekiz, otuz iki. otuz ikinin üzerine üç ekledim. otuz beş. dördü olduğu gibi geçirdim. dört. Zor değil. Şurayla çarpıp burayla topluyoruz. beş kere bir beş. Üzerine bir ekledim. Yukarıya yazdım. Aşağıyı olduğu gibi geçiriyorum.
üç kere üç dokuz. iki daha on bir. Aşağıya olduğu gibi geçiriyorum. beş kere dört yirmi. bir daha yirmi bir. Aşağıya olduğu gibi geçiriyorum. iki kere sekiz on altı. dört daha yirmi. Aşağıya olduğu gibi geçiriyorum. Yani şuradan başlıyorsunuz. Şununla çarpıyorsunuz. Bulduğunuz sonucu şununla toplayıp buraya yazıyorsunuz. Burayı da aşağıdaki paydayı da olduğu gibi paydaya ekliyorsunuz. Aşağıda verilen modellemelerdeki boyalı kısımlara karşılık gelen tam sayılı kesri bileşik kesre çeviriniz. Bakın şekil üzerinde de bir daha göstereyim. Bir tam var, bir tam daha var, iki tam. bir, iki, üç, dörde bölmüş. bir, iki, üçünü boyamış. O zaman burada gösterdiği şekil iki tam üç bölü dörtmüş. iki tam üç bölü dördü şekil üzerinde bileşik kesre çevireceğiz. Her bir parça dörde bölündüğü için diğer parçaları da dörde bölüyorum. Burada dörde bölerken dikkat etmem gereken parçaların eşit olması. İsterseniz şöyle bölün, isterseniz yatay bölün, isterseniz bunun gibi bölün. Biz son şeklin aynısını yapalım. Şimdi hepsini dörde böldüğümüz için aşağıya dört yazdım. Daha sonra kaç parça boyalı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Demek ki iki tam üç bölü dört kesri on bir bölü dört kesrine eşitmiş. İşte ben böyle şekille uğraşmamak için şöyle yapalım diyorum artık. iki tam üç bölü dördü yazacağım. Şununla şunu çarpıyorum. Elde ettiğim sonucu topluyorum. Yukarıya yazıyorum. iki kere dört sekiz, üç daha on bir. Daha sonra aşağıyı dörde böldüğüm için aynen bunu yan tarafa aktarıyorum. Gördüğünüz gibi sonuç aynı çıkacak. Yani şekille yaptığımız bu uzun yolun kısaltılmışı aslında. Dolayısıyla aşağıdan başlayıp çarp, topla, yukarıya yaz, paydayı aynen yaz şeklinde soruları çözeceğiz. Bunları bileşik kesre çevireceğiz. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin üzerine dört ekliyorum. yirmi dokuz. Bölü aşağıya aynen geçirdim.
dört kere dört on altı. on altının üzerine üç ekliyorum. on dokuz. Aşağıya aynen geçirdim. yirmi iki. yirmi iki. üç daha yirmi beş. Aşağıya aynen geçirdim. dört kere dokuz otuz altı. otuz altı sekiz daha kırk dört. Paydayı aynen geçirdim. Gördüğünüz gibi bir daha hatırlatalım. Şununla şunu çarpıyorum. Bununla elde ettiğim sonucu topluyorum. Paya yazıyorum. Paydayı aynen geçiriyoruz. Gelelim şimdi biraz önce yaptığımızın tam tersine. Biraz önce tam sayılıyı bileşiğe çevirmiştik. Şimdi de bileşik kesri tam sayılı kesre çevirelim. Diyor ki bize bileşik kesri tam sayılı kesre çevirirken pay paydaya bölünür. Bölüm tam kısım. Kalan pay, bölen de paydaya yazılır. Hocam ne demek istediniz? Hemen şurada gösterelim. on bir bölü iki kesrini yazmak istiyorum. Diyor ki bize on biri ikiye böleceğiz. on birin içinde iki beş kere var. beş kere iki on. Çıkardım bir. Burada bulduğum sonuç tam kısım. Buradaki kalan pay, yukarıdaki ikiye böldüğüm için iki de benim için payda olacak. Şunu asla unutmayın. Biraz önce de söylemiştik. Bunu tam sayılıya çevirsem, tam sayılıyı bileşiğe çevirsem fark etmez. Aşağılar her zaman ne olacak? Aynı olacak. Buna dikkat edin. Yani paydalar değişmeyecek. Peki hocam bunu akılda tutmanın kolay bir yolu var mı? Bunu da şöyle yapabiliriz. Şu beş kısmı tama yazıyorsunuz. Bulduğunuz sonuç. beş tam. Aşağıya iniyorsunuz. biri yukarıya yazıyorsunuz. Şuradan dolaşıp ikiyi de aşağıya yazıyorsunuz. Yani beş tam bir bölü iki aslında on bir bölü iki kesrine eşitmiş. Bulduğumuz sonuç tam kısım. Kalan pay, bölünen de pardon bölen de paydaya yazılarak yapıyoruz. Şimdi bir iki tane örnek yapayım. Daha kolay olur. Aklınızda daha kolay kalır. on bir bölü ikiyi yapmıştık. Bir daha yapalım isterseniz hızlıca. on biri ikiye bölüyorum. beş kere iki on. Kalan bir. Şuradan başladım. beş tam. Aşağı indim. biri yukarı yazdım. Yukarıya dolaştım. ikiyi de aşağıya yazdım. En son bitirince şunu mutlaka bakın. Paydalar aynı olmalı. Yani buralar aynı olmalı.
Ha isterseniz tersten ispatını da yapabilirsiniz. beş kere iki on, bir daha on bir, aşağıya aynen geçirdik. dokuz bölü dörde bakalım. dokuzu dörde böleyim. iki kere dört sekiz, kalan bir. iki tam, şurası tam kısımdı. Şurası pay, burası paydaydı. iki tam bir bölü dört. otuz altı bölü onu yapayım. Hemen şurada otuz altıyı ona bölelim. üç ona bölünmez. otuz altıda on üç kere var. üç kere on otuz. Kalan altı. Yazıyorum üç tam. Burası yani bulduğumuz sonuç tam kısım. üç tam altı bölü on. Şöyle geldim. Şöyle geldim. üç tam altı bölü on. Dikkat ediyorum. Bunun paydası ondu. Bunun paydası da on olacak. dokuz bölü sekizi yapalım. dokuzu sekize bölelim. bir kere sekiz sekiz. Kalan bir. bir tam. Aşağı indim bir. Yukarı dolaştım sekiz. bir bölü sekiz. on iki bölü sekize bakalım. on ikiyi sekize bölüyorum. bir kere sekiz sekiz. Kalan dört. bir tam dört bölü sekiz. Bakın sekizler aynı olacak. on üç bölü ikiye bakalım. on üçü ikiye bölelim. altı kere iki on iki. Kalan bir. altı tam. Aşağı indim. biri yukarı yazdım. Dolandım. ikiyi aşağı yazdım. Eğer tereddüt ediyorsanız, yani acaba bu buna eşit mi diyorsanız, ilk kontrol edeceğim. Şurası iki ise burası iki olmalı. Onun dışında tersten bunu buna çevirebilirim. altı kere iki on iki, bir daha on üç. Gördüğünüz gibi ikisi de zor değil ama ikisini de öğrenmemiz gerekmekte. Aşağıda verilen eşitliklerdeki şekillere karşılık gelen sayıların toplamını bulunuz. dört tam üç bölü beş bir şeye eşitmiş. O zaman bu tam sayılı kesir, bu da bileşik kesirdir büyük ihtimalle. Hemen dört ile beşi çarpıyordum. üçü toplayıp yukarıya yazıyordum. dört kere beş yirmi, üç daha yirmi üç. O zaman şuradaki kare yirmi üçtür. Aşağıdaki üçgende şunun aynısıydı. Olduğu gibi geçiriyorum. O zaman buradaki üçgende beştir. yirmi üç beş daha. Sonuç yirmi sekiz olmalıymış. Aşağıda verilen eşitliklerdeki şekillere karşılık gelen sayıların toplamını bulunuz. beş bölü üçü tam sayılı yazmış. Hemen yukarıda bir yerde beşi üçe bölelim. beşin içinde üç bir kere var. bir kere üç üç. Çıkardım iki. Şurası tam kısımdı. Şurası pay. üç de paydaydı. Yazıyorum bir tam iki bölü üç. Şu üç ile şu üç aynı olmalıydı. Yazıyorum kare bir, üçgen iki, daire üç. iki, bir daha üç, üç daha Sonuç altıymış. Aşağıda verilen bileşik kesirlerin tam sayılı kesre çevrilmiş halinin tam kısmını ve basit kesir kısmını bulunuz. O zaman otuz üç bölü ikiyi tam sayılı kısma çevireyim ki şunları yazabileyim. Hemen yazıyorum yukarıda bir yerde. otuz üçü ikiye böleceğim. Önce üçe bakıyorum. üçün içinde iki bir kere, bir kere iki, iki, bir. üç aşağı indi. altı kere var. altı kere iki, on iki. Kalan bir. O zaman otuz üç bölü iki kesri aslında on altı tam bir bölü ikiymiş. O zaman bunun tam kısmı on altıdır. Basit kesir kısmı bir bölü ikidir. O zaman otuz üç bölü iki kesri on altı tam bir bölü ikiye eşitmiş. Aşağıda verilen tam sayılı kesirlerin bileşik kesre çevrilmiş halinin pay ve paydasını bulunuz. Bunu bileşik kesre çevirmek için şu ikisini çarpıyordum. Şununla topluyordum ve sonuca yazacağım. iki kere dört sekiz, üç daha on bir. Aşağıya dördü olduğu gibi geçiriyor. O zaman bunun payı on bir iken paydası dörtmüş. Zaten paydalar değişmiyor. Bakın sürekli aynı şeyleri söylüyorum. Yazan arkadaş bunu yazarken buna dikkat edin. Çoğu zaman unutuyorsunuz. Garip şeyler yazıyorsunuz.